Şimdi İyi Parti'nin Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kaçtığı bir kara leke vardı. Bugün ona isyan etti. Yani dün kaçtığı şeye bugün isyan ettiler. Tuhaf bir şeyin içindeler. Özgür Özel Selahattin Demirtaş'a selam gönderdi ya yine bir sürü defalarca olduğu gibi. Özgür Özel PKK'lıların elini öpüyor, bölücülerin elini öpüyor, onlarla pazarlık yapıyor, konuşuyor. Selahattin Demirtaş'a selam çakıyor. Atmadığı takla kalmadı Özgür Özel'in. Şimdi Musavat Dervişoğlu var İyi Parti'den. Özgür Özel'in bu durumuna acayip kızmış Musavat Dervişoğlu. Ona bir mecliste konuşma yapmış. Bak onu bir dinleyelim yani.
Sıraya geçerek Apo'nun heykelini dikeceğiz diyenlere selam gönderenlerle, sırtını PKK'ya yaslayanlar ve onlarla herkesin gözü önünde açık ve şeffaf bir şekilde ortak hareket edenlerle, PKK'yı bir terör örgütü olarak görmeyen, sözde siyasi yapılara meşruiyet kazandırmaya çalışanlarla aynı safta durmayacak.
Şimdi Musavat Dervişoğlu ne dedi bize mecliste? Biz diyor PKK ile yan yana olanlara biz dedi, bunu dün yaptı mecliste İyi Partili Musavat Dervişoğlu. Tamam, Özgür Özel üzerinden yerel seçimlerde CHP'li ittifak yapılmayacak gibi anlıyoruz değil mi bunu ya? Niye? Çünkü PKK varmış. İyi de PKK şeyde yok muydu ittifakın içinde Mayıs seçimlerinde? Dün mü geldi? Musavat Dervişoğlu bilmiyor muymuş bunun böyle olduğunu? Şimdi Mayıs 2003'te Musavat Dervişoğlu'na bir tane sorduklarında dediler ki ya bu PKK ile ittifak meselesi var. Ne diyorsunuz bu konuda? Dinledi. Dağılın kardeşim dedi. Dağıldılar. Piston aşağı videosunda olduğu gibi. Hatırlıyorsunuz değil mi? O piston aşağı diye bir video vardı böyle. Piston aşağı, potur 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 hepsi dağıldı. Ha bak.
Efendim sabah saatlerinde yapılan bir açıklama olmuştu. HDP, Emek ve Özgürlük İttifakı.
Burada işte soruyorlar ona. Mayıs 2023'ten bu görüntü. Yanında bir sürü ittifak ortakları falan filan da var. AKP eskileri de var. CHP'nin yeni şeyleri de var. Diyor dağılın, piston aşağı dağılıyorlar. Ben buradan neyi anlıyorum biliyor musunuz? Musavat Dervişoğlu'nun aklı yeni mi başına gelmiş? Musavat Dervişoğlu hakikaten şey miymiş yani? Şimdi mi görmüş İyi Parti, CHP'nin PKK ile ittifak yaptığını? Olur mu ya? Numara yapıyorlar. Büyük numara yapıyorlar. Peki biz bunu İyi Partililere dün Musavat Dervişoğlu'nun mecliste yaptığı konuşmada İyi Partililere çok anlattık. Ya şu onurunuzu koruyun. Milliyetçi muhafazakarız diyorsunuz. Bu insanlardan oy alıyorsunuz. PKK'ya oy attırmış oluyorsunuz. Onurunuzu koruyun. Bunu yaptırmayın. Namusunuzu koruyun. Bunu yaptırmayın. Şerefinizi koruyun. Bunu yaptırmayın. Bu sizin alnınıza kara leke olarak yazılacak. Ömür boyu bundan yargılanacaksınız. Ömür boyu insanlar size bunu soracak. Sen PKK'ya oy toplayansın İyi Parti olarak. Sen CHP PKK'nın bölücü özerklik planları için perde açansın. Senin açtığın perdenin arkasında iş tuttu PKK ile CHP. Ey İyi Parti!
Sen perdeyi tuttun, senin tuttuğun havlunun, senin tuttuğun perdenin arkasında iş tuttu CHP'lilerle PKK'lılar. Sen bu namus lekesiyle, sen bu kara lekeyle, sen bu şeref lekesiyle, sen bu onursuzlukla ömrünün sonuna kadar bunun hesabı sorulacak size. Yapmayın, dönün bu yoldan diye çok anlat. Şimdi mi akılları başına gelmiş? Mümkün değil. Habertürk'e çıktılar bunlar o günlerde Meral Akşener. Fatih Altaylı bunu ayakta sigaya çekti, hesap sordu, ifadesini aldı, süründüre süründüre masaya geldi, oturtturdu. Nasıl vereceksiniz siz bunu hesabı? Mümkün değil. Şimdi dün Musavat Dervişoğlu bir esti gürledi. Bak daha önce birkaç defa daha söyledim, yine söyleyeyim. Musavat Dervişoğlu dediğiniz adamı İyi Parti'de tek saygı duyduğum isimdir. Evet, bu adamın söylediğini dinleyin ya, bunu ciddiye alın diyorum yani her seferinde. Bunu ciddiye alın, bu adamı, bu adam Musavat Dervişoğlu. Onu çıkarttılar, kürsüye konuşturdular. Başka da kimse itibar edilmez çünkü. İtibar edilecek adam kalmadı İYİ Parti'nin içinde. Şimdi bunu konuşturdular. Ben diyorum ki bunu sürüne sürüne masaya gittiğiniz gün bilmiyor muydunuz? Bal gibi biliyorlardı. Dolayısıyla sana şimdi büyük soruyu sorayım ben. Net soru. İYİ Parti yeniden bu PKK, CHP cenderesine girer mi girmez mi? Evet. Girer mi? Yeniden oturur pazarlık yapar mı? Yapar. Yapar. Bak çok ciddiyim. Çünkü dün Musavat Dervişoğlu'nun İYİ Parti adına mecliste yaptığı konuşma gerçek miydi? Değil. Değil, değil, değil. Ne? Yine pazarlama. Yine adam topluyor. Yine kumar fişi topluyorlar. Neden? Aldıkları her oya bir kumar fişi olarak bakıyor İYİ Parti. Evet. Her topladıkları oy, kandırdıkları herkese, milliyetçi muhafazakar olduklarına inandırdıkları herkese kumar fişi olarak bakıyorlar. Evet. Ve eteklerine topluyorlar insanları. Sonra götürüp CHP'nin masasına bende bu kadar fiş var, var mısın diyorlar oyuna. Şimdi pazarlık yapacaklar şeyle, CHP'yle. O pazarlıkta masaya çok kumar fişi sürebilmek adına çok oy toplamaya çalışıyor. Peki şunu sor. Toplayabiliyor mu oy? Cevap veriyorum, samimi cevap veriyorum. Bilerek anket okumuş olan biri olarak söylüyorum. Evet, yükseliyor İYİ Parti'nin oyları. CHP'den uzaklaştıkça, PKK'dan uzaklaştıkça İYİ Parti'nin oyları yükseliyor. İşte zaten o sonucu alabilmek adına da oyu yükseltiyor. Yükselttiği oylarını alacak. Şimdi gidecek Ekrem İmamoğlu'yla pazarlık yapacak. Hikaye de bu. Dolayısıyla yeniden kumar masası kuruyorlar. O kumar masasına oturmadan önce herkes toplayabildiği kadar fiş topluyor. Bütün hikayeleri bu. Neden burada tehlike nerede? Neyi savunacak? Neyin yanına geçecek İYİ Parti? Kiminlerin ittifakı olacak? Söyleyeyim. Yine aynı işi yapacak. Yine perde tutacak. Yine tuttuğu perdenin arkasında CHP ile PKK İş görsün. Hangi işi görecekler? Bir Demli, YSP'li, PKK'lı, HDP'li, ocu, bucu falanlı filanlı. O artık zıkkımın kökü bir parti var ya mecliste şu anda. Onlardan eş başkanlardan bilmem ne vekil başkan falanlardan filanlardan birinin bir konuşması var. Zıkkımın kökü. Adı her neyse ne bilmiyorum. Onun bir videosu var. Kadın diyor ki yerel seçimde çalışmalarımız Kürdistan'ın ve Türkiye'nin dört bir yanında devam ediyor.
Şu an Türkiye'nin en önemli gündemlerinden birisi seçimler. Ve yerel seçimlerle ilgili çalışmalarımız çok yoğun bir şekilde Kürdistan'da ve Türkiye'nin dört bir yanında devam ediyor değerli arkadaşlar.
Heh, tamam güzel kardeşim. Yerel seçimdeki çalışmalarımız Kürdistan ve Türkiye'nin dört bir yanında devam ediyor. Türkiye'nin hangi şehirlerine Kürdistan diyorlar bunlar? CHP ile birlikte oturup bu işte başka hiçbir şey yok. Bizim hep kızdığımız, itiraz ettiğimiz aman ha, aman aman dediğimiz mesele bu. Bak bu adamlar bölücü. Bak bu adamlar özerklik adı altında bu ülkenin altına dinamit koyuyorlar. Bak bu adamlar öz yönetim, öz yönetim diyorlar. Bak kardeşim bu adamlar Suriye'deki PKK kantonlarına bağlanmanın bir yolu. Efendim niye belediyeler yerel seçim yapamazmış? Gara'da çıkan petrol PKK'nın hakkıymış. Türkiye orada petrol çıkartamazmış. Öz yönetimle PKK'nın şehirleri verilmeliymiş gibi şeyler anlatan adamlar. Bak bu adamlar mahkeme tutanaklarında daha yeni biz Kürdistan'ı bizim elimizden çaldınız diyen adamlar. Bak kardeşim bu adamlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti için TC TC deyip duruyorlar ya. Her yere TC yazan CHP'liler işte ona çalışıyorlardı. TC diye kim diyor bu ülkeye? TC, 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 TC askeri, TC bilmem nesi diye kim diyor? Ha? PKK diyor. Her yere de TC yazan CHP'liler hatırlayın. TC'miz gitti, TC'miz gitti, TC diye. Aynı kafa, aynı hesap, aynı yol. Şimdi diyorum ki bak kardeşim adamlar özerklik için geliyor. Adamlar bölünme için geliyor. Adamlar Türkiye'nin bir kısmına Kürdistan diyor. Adamlar diyorlar ki biz kendi öz yönetim kuracağız. Kendi askerimizi kuracağız. Kendi polisimizi kuracağız. Kendimiz referandum yapacağız. İstediğimiz yere bağlanabileceğiz. Petroller, madenler bilmem nere bizimdir. Biz buralarda çalışacağız falan diyen adamlar var. CHP bunlarla bunun pazarlığını yapıyor. Şimdi de Musavat Dervişoğlu güya buna itiraz ediyormuş gibi örtüyü kaldırıp CHP ile PKK'nın bu pazarlığı arkada iş görmesi için zemin hazırlıyor. Sistem böyle kurulmuş, senin üstüne böyle geliyorlar. Sen de bana diyorsun ki emekli maaşı. Abi bir önceki seçimde dedin ki poşet parası. Emekli maaşı önemli. Geçinemiyoruz. Vallahi billahi kiralar çok yüksek. Marketler ateş pahası. Enflasyon aldı başını gidiyor. Ne yapacağız? Bütün bunlar çözülsün, bütün bunlar düzelsin diye. Abi biraz önce konuşan kadına oy vereceksin. Hı? Anladın abi. Nerede dönüyor kavga? Niye sana sosyal medyada emekli maaşı, emekli maaşı? Herkes 7500 lira, bütün emekliler 7500 lira maaş alıyormuş gibi. Niye öyle anlatıyorlar? Tezgah burada dönüyor. Bunu buradan çıkartıp burada kırmak lazım. Bak bu başka bir şey, bir konu. Emekli maaşları, hayat pahalılığı, enflasyon. Bu konuştuğumuz konu başka bir şey. Sistem böyle.